Gün içinden devam ediyor sayın seyirciler. Dün hatırlayacaksınız önemli sıcak bir gelişme yansımıştı. Srebrenica soykırımının baş aktörlerinden Sırp General Ratko Mladiç Sırbistan'da yakalandı. Bugünse Belgrad'da mahkemeye çıkarıldı. E, Mladiç'in yakalanmasını ve geldiğimiz şu süreci konuşacağız. TEPAV Balkan Çalışmaları Koordinatörü Doktor Erhan Türbedar Ankara stüdyomuzda konuğumuz. Sayın Türbedar, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ee, önce şunu soralım tabii, e, Mladiç'in yakalanması özellikle e, şu açıdan nedenle önemlidir. Avrupa Birliği iki bin dokuzda Sırbistan'a, özellikle üyelik için başvuran Sırbistan'a Mladiç'i yakalama şartı e, koymuştu. iki bin on birde bu gerçekleşti. Yakalanmasının hemen ardındansa Avrupa Birliği'nden de bir açıklama geldi Stefan Füle'den tutuklama ile ilgili olarak. Belgrad'ın Avrupa Birliği yolunda büyük bir engeli de böylelikle kalkmış olduğu denildi. Ee, Belgrad Avrupa Birliği yolunda ilerlemiyor olsaydı, böyle bir engeli olmuş olmasaydı e, biraz daha zor mu olacaktı acaba bu süreç, ne dersiniz?
Sorunuzu çok doğru bir şekilde e, sorduğunuza inanıyorum. Çünkü yıllardır Ratko Mladiç'in Sırbistan'da gizlendiğine dair iddialar vardı. İşte Ratko Mladiç Belgrad sokaklarında serbest gezdiği, e, futbol maçlarına bile gidip e, izlediği yönünde bir takım iddialar vardı. Ancak siyasi, ira, siyasi irade uzun süre yoktu Belgrad'da Ratko Mladiç'in yakalanması doğrultusunda. Bir takım itiraflar vardır. Mesela iki bin dört yılında Sırbistan ordusu şunu itiraf etti. Evet dediler, biz iki bin bir yılına kadar e, Ratko Mladiç'i gizledik. Nitekim bir takım e, internette sızan videoları da vardır. E, Sırbistan ordusunun kışlasında tenis oynarken görüntülenmiş bir takım şeyleri var. E, ondan sonra iki bin altı yılında mesela şöyle bir haber e, ortaya çıktı. E, Ratko Mladiç'in emekli maaşı Sırbistan ordusu tarafından düzenli yatırılmış ve bu maaş her ay düzenli olarak da çekilmiş. Ee, Bu açık olarak Sırbistan'ın e, Ratko Mladiç'in e, nerede olduğunu hep bildiğini, onu gizlediğini gösteriyor. Ancak siyasi irade dediğim gibi yakalanması yönünde değildi. Peki neden böyle bir şey Sırbistan yaptı? Ne yazık ki Ratko Mladiç Sırbistan'da hala bir ulusal kahraman olarak algılanıyor. Oysa bana da soracak olursanız ben bir araştırmacı olarak Ratko Mladiç'in bir ulusal kahraman değil, bir ulusal korkak olduğunu söylerim. Çünkü kahraman olsaydı kendisini çoktan eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne gönderilmek üzere teslim ederdi. Çünkü ülkesi yıllardır Ratko Mladiç'ten dolayı karalanıyor. Avrupa Birliği'ne üyelik süreci zorlanıyor, komşularla ilişkiler zorlanıyor, bölgedeki barışma süreci zorlanıyor. Bir sürü olumsuzluklara neden oldu ve hep kendi ülkesine, bölgede Boşnaklara Bosna'da verdiği zarardan sonra bu sefer savaş sonrası dönemde gizleniyor olmakla kendi devletine sürekli zararlar verdi. Ne yazık ki Sırbistan'daki demokrasi çok genç. Hala bin dokuz yüz doksanlı yıllardaki Sırbistan'la bu reformcu demokratik Sırbistan gibi iki tane Sırbistan var Sırbistan'da. Ve e, dengeler çok hassas ve şu anda baktığınız zaman demokratik güçler e, Sırbistan Cumhur Cumhurbaşkanı Boris Tadiç'in liderliğindeki e, Demokratik Parti ve beraberindeki koalisyondan oluşan bir hükümet var. Muhalefetin on puan gerisinde kalıyor. Ve bakın daha kendisi açın Sırp gazetelerini, son aylarda neyi tartışıyorlar? Şunu tartışıyorlar. Diyorlar ki şu andaki Sırp hükümeti tekrar kaybettiği desteğini geri getirebilmesi için mutlaka bir şekilde Avrupa Birliği'ne aday ülke statüsünü alabilmelidir. Ne zamana kadar? iki bin on yılının son, bu yılın pardon sonuna kadar, çünkü iki bin on bir iki bin on ikide sonra seçimlere gitmesi gerekiyor ülkenin. E şimdi e, Avrupa Birliği aday ülke statüsünü e, Brüksel sizin de belirttiğiniz gibi yıllardır e, Ratko Mladiç gibi savaş suçların yakalanmasına da endeklenmiş yapılması gereken diğer reformlarla birlikte. Bu sefer e, bazı Avrupa Birliği içindeki güçler e, Ratko Mladiç konusunda daha toleranslı davranılması gerektiğini söylüyorlardı baştan beri. Hani Ratko Mladiç olmadan da Sırbistan'a e, demokrasinin ayakta kalabilmesi için A B'ye aday ülke statüsü verelim diyenler vardı. Ancak bu konuda bence Hollanda kritik bir rol oynadı. Neden Hollanda? Hep şunu dedi: Ratko Mladiç yakalanmadığı sürece ben e, Sırbistan'ın Avrupa Birliği'ne üyelik sürecini her aşamada veto edeceğim.
Peki.
Ve e, Avrupa Birliği'nin e, böyle bir tavrı yüzünden Hollanda resmen bir günah çıkarttı arada.
Sayın Türbedar, evet, şimdi sözünüzü kesiyorum.
Çünkü Hollanda'nın kendisinin, evet,
Hollanda'nın etkisi büyük dediniz ama e, şimdi tabii doksan beş yılına dönecek olursak bu katliama göz yuman e, Hollanda aslında işin her kısmında var Hollanda. E, o güvenli bölge ilan edilen e, bölge e, Srebrenica kasabası Hollandalı barış gücüne e, teslim edilmişti ama Sırplar o güvenli bölgeye girmekte hiç de zorluk çekmedi. Hollanda o tavrını bugün de devam ettirdi galiba, değil mi?
İşte e, e, dikkat çekmeye çalıştığım husus da bu zaten. Hollanda'nın Srebrenica soykırım işlenmesinde ciddi bir e, rolü vardı, ciddi bir ihmali vardı. E, Hollanda e, Srebrenica soykırımı işlenirken e, bölgedeki Hollanda taburu Srebrenica güvenli bölgesini korumakla e, Yetkili olan, görevlendirilmiş olan bu tabur daha farklı bir tavır sergileseydi belki de Srebrenica soykırımı hiç yaşanmayacaktı. Hatırlarsanız Srebrenica soykırımı yaşanmasından sonra e, Hollanda hükümeti işte bundan dolayı utandık, e, istifa ettik diye bir hükümet istifası oldu. Sonra ama bir baktınız iki bin beş yılında Hollanda'da e, Srebrenica'yı Ratko Mladiç Silahlı Kuvvetlerine teslim eden askerlere resmen e, madalya, onur madalyası taktılar. Böyle bir gelgit yaptı ama bu sefer de Ratko Mladiç'in üstüne gitti Hollanda. Dedi ki bu adamı yakalayacaksınız. Çünkü beni doksan beş yılında Srebrenica'da rezil etti. Çok fena bir şekilde biz hala Hollanda'yı konuşuyoruz. Onların ihmallerini konuşuyoruz. O yüzden Sırbistan'ı bastırdı. Ratko Mladiç'i yakalamazsan Avrupa Birliği'ne adaylık süreciniz tıkanacaktır. Bu yüzden son siyasi koz olarak Sırbistan böyle bir adamın yakalanmasını net olarak e, yapmak zorunda kaldı. Şimdi bana soracak olursanız ben e, şuna da ihtimal veriyorum. Doğrudan doğruya Sırbistan Cumhurbaşkanı Ratko Mladiç'in nerede gizlendiğini biliyor muydu? Belki de bilmiyordu. Benzer şekilde şu andaki Başbakan Ratko Mladiç'in son birkaç yıldır nerede gizlendiğini biliyor muydu? O da belki bilmiyordu. Ama devletin içinde bazı kurumlar ve bu kurumlar içindeki bazı bireyler yıllardır lojistik sağladılar gizlenmesini. Yıllardır e, Ratko Mladiç'e e, lojistik sundular. E, ne oldu arada? E, Boris Tadic son iki yıldır bu konuda birazcık daha net tavır koymaya başladı. İşte İçişleri Bakanı değişti, istihbarat e, başındaki adam değişti ve galiba e, Ratko Mladiç'e bilgileri sızdıran kurumlar, bireylerin e, önü tıkanmış oldu ve bu sefer e, Ratko Mladiç bu yüzden yakalanmış olsa gerek. Çünkü Ratko Mladiç'in yakalanmasına yönelik defalarca bir takım operasyonlar yapıldı. Değişik adreslere gitti ancak hiçbir zaman Ratko Mladiç'i gittikleri adreslerde bulamadılar.
Evet.
Bu aşikar bunu gösteriyordu. Birileri ona e, yakalanmadan önce kaçması gerektiği yönünde istihbaratı sağlıyordu. İşte bu istihbaratın önü sadece tıkanmış oldu. Galiba aradaki temel farklardan biri buydu Ratko Mladiç'in yakalanmasında.
Evet, e, şimdi bundan sonraki süreçte yargılanması noktasında belki e, sizin görüşlerinizi almamız gerekir. E, ama onun öncesinde şunu bir değerlendirmekte fayda var galiba. bin dokuz yüz doksan iki ile doksan beş yılları arasında, hep de bu tabir tabii geçer, Avrupa'nın göbeğinde bir soykırım gerçekleşti. Soykırımlar noktasında Avrupa'nın özellikle karnesinin aslında Türkiye açısından bakacak olursak çok da temiz olmadığı malum. Ee, bir sözde Ermeni soykırımı e, Avrupa Birliği ülkeleri tarafından, Amerika Birleşik Devletleri tarafından, uluslararası camiada birçok kez ısıtılıp ısıtılıp Türkiye'nin önüne gelir her yirmi dört Nisan'da. Ama iş Müslümanlara gelince Avrupa'nın e, iki yüzlü tavrı sizce daha ne kadar devam eder Sayın Türbedar?
Ne yazık ki Bosna'da Avrupa'nın iki yüzlü tavrı üç buçuk yıl boyunca kesintisiz bir şekilde sürdü. Batılılar Bosna'nın ve Boşnakların öldürülüyor olmasının önüne geçmeye çalıştıkları yönünde görüntüler verdiler. Ancak esasta hiçbir şey yapmadılar. Bu ülkeyi ve bu milleti orada ölüme terk etmişlerdi. bin dokuz yüz doksan beş yılında yaşanan Srebrenica katliamı dahil çok büyük soru işaretleri beraberinde getiriyor. Evet, bu soykırımı işleyen Ratko Mladiç'in e, silahlı kuvvetleridir. Ancak bütün bunlara neden yer verildi, neden ihmal edildi, neden Birleşmiş Milletler'in tarihinde ilk defa e, güvenli bölge olarak e, e, ifade edilen bir yer neden korunmadı? NATO müdahalesinin yapılması gerekiyordu doğrudan doğruya. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin e, kararları var bu yönde. Eğer birileri Srebrenica'ya saldırırsa e, güvenli bölgeye, yani NATO gerekirse müdahale edecek yönünde e, adımların atılması gerekiyordu. Bütün bunlar yapılmadı. Dolayısıyla suçlular sadece Hollanda'yla sınırlı değil. Birleşmiş Milletler'in o zamanki Bosna'daki misyonun başından tutun, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine kadar uzanan çizgide büyük ihmaller vardır. Yalnız ben her zaman şunu söyledim. Birleşmiş Milletler'i ben bir kurum olarak ihmal hiçbir zaman suçlamadım. Çünkü bana göre Birleşmiş Milletler diye bir şey çok fazla yok. Ne var? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde veto e, hakkına sahip olan o beş tane ülke vardır. İşte onlardır bütün dünya istedikleri sürükleyen. Diğer geri kalan ülkeler ise adeta bu lokomotifin karşısına giden bir vagon şeklindedirler. Bu yüzden eğer Srebrenica soykırımı için birileri suçlanacaksa Birleşmiş Milletler'den ziyade Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde veto üye, hakkına sahip olan daimi üyelerin hı hı. sorgulanması, onların rolü ne olduğunun bunu araştırması çok iyi gerekiyor.
Peki bundan sonra e, o zaman biraz yargılanma e, sürecinden bahsedelim dilerseniz. Biz de az önce verdik haberlerde neredeyse sorulan sorulara cevap veremeyecek durumda olduğu gelen bilgiler arasında. E, ve avukatına göre de Mladiç Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni e, tanımıyor. Bu açıklamalar ve bundan sonraki yargılama sürecine ilişkin nasıl bir yol izlenmeli size göre?
Bu paylaştığınız haberi ben birazcık Ratko Mladiç'in e, savunmasının bilinçli bir yalanı olduğunu düşünüyorum. Bakın, e, Sırp medyasına şöyle bir baktım. Ratko Mladiç'in bulunduğu ev, ki ev çok gizli bir ev değildi. Amcasının evinde gizlenmiş. Bu da çok ilginç. E, girdikleri evde masasında bir düzine yiyecek ve alkol bulduklarını söylüyorlar. Şimdi böyle kendisini bilmeyen hasta bir adamın ne işi var bu kadar yemekle, ne işi var bu kadar alkolle? Bunlar bilinçli bir stratejidir. Yapmaya çalıştıkları, bakın bu adam eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanamayacak kadar, kendisini savunamayacak kadar hastadır. Bırakın işte Belgrad'da en azından dursun. Böyle bir oyun oynanıyor ancak e, Bu oyunun e, başarılı olacağını zannetmiyorum. En geç bir hafta içinde Ratko Mladiç, Ratko Mladiç e, eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne teslim edilecektir. Sırbistan'da uygulanan prosedürler gereğince. Hı hı. Ondan sonra ilk defa e, kameralar karşısına çıkacaktır. Hemen mahkemeye varır varmaz belki ertesi gününde. Orada ona şu soru sorulacaktır. Bu iddianame okunacaktır ve iddianameden kendinizi suçlu buluyor musunuz, bulmuyor musunuz? Bu bir prosedürdür. Ondan sonra duruşmalar bir ay iki ay sonradan belki başlar. Bu zorlu bir e, dava olacaktır. Çünkü çok büyük bir dava, çok büyük bir dosya. Böyle geceden sabaha bitecek bir olay değildir. Ancak hızlandırılmasını mümkün kılan bir takım şeyler vardır. Mesela e, Ratko Mladiç'in dosyasındaki en büyük suçlamalardan biri Srebrenica soykırımıdır. Çok evet. geniş aslında bir suçlama. Oysa Srebrenica soykırımı ister eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından e, görülen birçok davada soykırım olarak nitelendi. Aynı zamanda Uluslararası Adalet Divanı Bosna Hersek'in Sırbistan'a karşı açmış olduğu soykırım davasına istinaden aldığı bir kararda da Srebrenica'yı soykırım olarak niteledi. Dolayısıyla Ratko Mladiç'in dosyasında e, davacı tarafın Srebrenica'da bir soykırımın işlendiğine dair bu süreci ispatlamalarına gerek yok. Tam tersine karşı taraf eğer bunu çürütebilecek bir delile sahipse bunu çürütme yoluna girebilir. Ben istiyorum ki bakın bu adamlar böyle gidiyorlar, geç yaşlarda yakalanıyorlar, resmen ölüme, doğal ölüme, doğal ölümleri bekleniyor bir taraftan. En sonunda birileri sıkıştırıldığı zaman teslim ediyorlar savaş suçlularını. Biliyorsunuz eski Sırp lideri Slobodan Milošević de böyle hücresinde ölü bulundu. Ben istiyorum ki bu davanın en azından bir parçası sonlandırılsın. Milošević davasında büyük bir hata yaptı mahkeme. Çünkü o büyük geniş bir davayı hep sonuna kadar götürecekti. Sonunda tek bir hüküm verecekti. Ben e, davanın belli dosyalara bölünmesinden yanayım şimdi Ratko Mladiç'in durumunda. En azından Srebrenica soykırımından suçlu olduğu e, tespit edilsin. Ondan sonra aşama aşama diğer davalara, diğer e, iddianamedeki diğer maddelerden giderlerse daha verimli bir şey olur. Bizim niye ihtiyacımız var bu mahkeme kararına?
Evet, evet.
Artık e, Mladiç bu saatten sonra kimseye zarar veremez. Zarar verdiği insanlar öldü. Zarar verebileceği başka isimler, Slobodan Milošević gibi, onlar da e, vefat etti gitti. Bir iki adam kaldı. Ancak Ratko Mladiç'le ilgili mahkemede alınacak olan kararların gelecekte tarih kitaplarının gerçekler üzerinde daha düzgün yazılmasına e, vesile olacaktır. Çünkü hala Sırplar öyle bir tarih yazımı sürdürüyorlar ki sanki bin dokuz yüz doksanlı yıllarda kendilerine karşı büyük bir komplo oyunu oynanmış ve sanki bütün bölgedeki insanlar, Boşnaklar, Hırvatlar, Sırplar, şeyler, Arnavutlar dahil asıl Sırpları katletmişler.
Diye bir inanca inanıyorlar ve bu yönde hala propaganda ve tarih kitapları yazılıyor. İşte benim için bir araştırmacı olarak hı hı. bu yüzden mahkemenin vereceği karar önemlidir. Çünkü dediğim gibi önümüzdeki süreçlerde yeni nesiller bu mahkemenin kararlarına ve oradaki toplanan delillerden hareket ederek ister istemez Bosna tarihiyle daha gerçekçi bir tarih yazmak zorunda kalacaklar.
Peki tabii bu noktada e, özellikle Srebrenica katliamından e, bu dosyanın ayrı olarak ele alınması, karara bağlanması, e, o üç sene içinde on binlerce yakınını kaybetmiş insanlar açısından da aslında yükün belki o acının sadece çok küçük bir bölümünü giderecektir. Bu noktada da e, önemli bir e, adım olacaktır aslında. Zira şimdi az önce bahsettiniz, Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı e, Şubat iki bin yedide aldığı bir kararla Srebrenica olayını soykırım olarak e, kabul etti ama Sırbistan'ın sorumlu olmadığına hükmetmişti. Bunun gibi e, belki de biraz tırnak içinde söyleyelim yanlı e, eleştirilere çok fazla açık açıklamalar da bir anlamda bu dava sonucunda çok da farklı bir e, yola girecektir aslında Sayın Türbedar.
Evet, Uluslararası Adalet Divanı'nın Sırbistan'a ilişkin hükümleri gerçekten siyasi bir takım unsurlar taşıyordu. Sanki o sıralarda Batı Kosova kaybı karşısında bir telafi arayışı içindeydi Sırbistan için ve Bosna Hersek'in açmış olduğu soykırım davasını bu şekilde Sırbistan'ın aklayacak bir formata sokarak açıkladılar. Orada Sırbistan'a da bir ihmal şeyleri var. Deniyor ki orada evet delil eksikliği var Sırbistan'ın rolünün ispatlanmasında, ancak Sırbistan bu soykırımı durdurabilecek durumdayken durdurmadı ve Sırbistan Srebrenica soykırımını işleyenleri yakalayabilecek durumdayken yakalamadı. Böyle bir şey de var aslında orada kararın içinde kınama. Adalete değindiniz, bu son derece önemli. Gecikmeli bile olsa bu adaletin sağlanması açısından önemli bir şeydir. Uluslararası bir mesajı da vardır. Bakın özellikle bugün Arap dünyasında acımasızca halkına ateş eden, katleden bir takım liderler var. Onlara da mesaj veriliyor. Bakın diyorlar, hiç kimse cezasız kalmaz. Uluslararası adalet bir şekilde suç işleyenleri yakalayacaktır mesajını verdiğini söyleyebilirim bu olayın. Ancak benim için asıl önemli olan mesela Srebrenitsalı annelerdir. Ben yıllarca Bosna Hersek Srebrenica özelinde gittim geldim. Oradaki bütün e, yakınları, eşi, dostu, herkesi öldürülen e, birçok anneyle tanışırım, konuştum. Onlarla görüştüğünüz, konuştuğunuz zaman dersiniz ki sanki baştan hiçbir şey gelmemiş. Üç çocuğu öldürmüş, eşi öldürülmüş, bütün yakınları öldürülmüş ancak dimdik duruyorlar. Ancak biliyor musunuz neden böyle dik durduklarını? İşte çocuklarının, Ratko Mladiç'in katlettiği çocuklarının toplu mezarlardan bulunarak mezarlarının yerinin bilinmesi için gidip mezarlarının başına bir dua etmek için o kadınlar, o Srebrenica anneleri ayakta sapasağlam duruyor. Ve ne zaman çocuklarının, en yakınlarının kemikleri bulunduysa, ne zaman mezar yerleri e, bulunuyor, belli oluyorsa tek tek ölüyor, biliyor musunuz o Srebrenica anneleri? İşte budur e, Bu anlamda da bu annelerin ve en yakınlarını kaybeden insanların e, gecikmeli bile olsa ve kısmi bile olsa bir adalet duygusuyla e, buna inanmaları açısından e, bir önem arz ediyor yine bu olay.
Birçok açıdan aslında emsal, emsal teşkil edecek çok önemli bir dava olacaktır. Özellikle biraz önce vurguladığınız gibi e, annelerin özellikle çok uzun zamandır, yaklaşık on altı yıldır e, bekledikleri o özlem de sona erecek bir anlamda. TEPAV Balkan Çalışmaları Koordinatörü Doktor Erhan Türbedar, çok teşekkür ediyoruz değerli görüşleriniz ve tespitleriniz için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun. Evet, kısa bir ara vereceğiz.